Herkese merhaba. Acil Matematik kanalına hoş geldiniz. Analitik Geometri Fasikülü Nokta Analitiği Test beşin çözümlerine başlıyoruz. Birinci sorumuzu okuyalım. Dik koordinat düzlemindeki bir karenin iki komşu köşesi ve bu komşu köşeleri birleştiren kenarı x ekseni üzerindedir. Dostlar hemen çizelim. Koordinat sistemimizi çizelim. X, Y, buraya da orijin diyelim. Bakın iki komşu köşesi ve bu köşeleri birleştiren kenarı x ekseni üzerindeymiş. Şu şekilde çizdik. X ekseni üzerinde olmayan iki köşesinin orijine olan uzaklıkları eşit ve on birimdir denilmiş. Tamam, karemizi şöyle çizelim. Bakın x ekseni üzerinde olmayan iki köşenin orijine olan uzaklıkları eşit ve on birim olduğu söylenmiş. Sonuçta ben şunu söyleyebilirim. Bakın ikisi de on birim. Yani tam orta nokta. Buraya A desem burası da karenin bir kenarı iki A gelecektir. Burada Pisagor bağıntısını kullanıp A'yı bulabiliriz veya birbirinin iki katı olduğu zaman küçük olanın kök beş katı olmak zorundadır hipotenüs. Yani A'ya ne diyorum? iki kök beş diyorum. O zaman bu iki A da dört kök beş gelecektir. Yani karenin bir kenarı dört kök beş ise alanı bulacak olursak dört kök beşin karesi yani seksen olarak bulunacaktır. Doğru cevabımız D şıkkı. Soru iki ile devam edelim. Dik koordinat düzleminde özdeş birim kareler ile oluşturulan şekilde A noktasının ordinatı K, B noktasının apsisi M'dir. Bakın B'nin apsisi M, A'nın ise ordinatı K imiş. M bölü K'yı istemekte. Peki dostlar, özdeş birim kareler demiş. Şeklimize doğru yakınlaşalım. Şunu yapmak istiyorum ben. Bakın buradan doksan, şuradan da bir doksan derece bir dik indirirsem birim kare demiştik. Burası bir ise burası üç. Şimdi açıları vereceğim. Yani şurası mesela mavi, burası doksan. O zaman aynı mantıkla şurası da mavi olacaktır. Bakın buralar zaten doksan. Aynı mantıkla burası mavi, şurasını da mavi diyebilirim. Şöyle açıları noktayla gösterelim. Burasını da kırmızı diyecek olursak şurası kırmızı, alt taraf mavi olacak arkadaşlar. Onları düzgünce yazalım. Şimdi benzerliklerimizi kuracağız. Bakın yine aynı mantık. Burası kırmızı ve burası da kırmızı olarak gelecektir. Şurası da mavi diyelim. Burası da mavi diyelim. Şimdi arkadaşlar bakın burada doksanın gördüğü üç. Ben şuraya T demek istiyorum.
Bakın burada doksanın gördüğü üç, burada doksanın gördüğü bir. Mavinin gördüğü burada T ise burada mavinin gördüğü üç T olmalıdır. E şimdi dağıtalım bakın. Kırmızının gördüğü T, kırmızının gördüğü ne olacak? T bölü üç. Çünkü burada bire üçlük bir oran var. Aynı şekilde burası da T gelecektir. Demek ki ben şunu söyleyebilirim. B'nin apsisine geldi T cinsinden. T bölü üçte üç T toplarsak M dediğimiz on T bölü üç geldi. Şimdi buraya bakalım. doksanın gördüğü bakın bir. Mavinin gördüğü T ise kırmızının gördüğü T bölü üç olacak. Bunlar zaten ikisi direkt eş üçgenler. Yani burası da T olarak gelecektir. A'nın ordinatını sormuş. E, mavinin gördüğü T ise kırmızının gördüğü ne olacaktı? üçte bir kadar. Yani şurası da T bölü üç gelecektir. O zaman A noktasının ordinatı da T bölü üç olarak geldi. K'yı da bulduk. Bunları da birbirine oranlarsak buradan da doğru cevabımız on olarak gelecektir. Soru üç ile devam edelim. Şekil birdeki dik koordinat düzleminde A B C D ikizkenar yamuğu verilmiştir. Bu yamuğun y ekseninin solunda kalan kısmı A D ile B C kenarları çakışacak biçimde dik koordinat düzleminde şekil ikideki gibi yerleştiriliyor. Ee, bize B C'nin, C D'nin ve D A'nın birbirine eşit olduğunu, A'nın ve B'nin koordinatlarını verip O üssü yani şu noktanın apsisini sormuş. Dostlar şöyle yapabilirim. Bakın burası zaten dört birim. Ee, şurası da aynı şekilde buradan bir dik indirecek olursam burası da dört gelecektir. Şurası ne gelecek? sekiz. Şimdi burası sekiz. Şekil ikiye yakınlaşalım isterseniz direkt. Şimdi şurasını sekiz olarak söyledik. Burası zaten dört birimde. Bakın burada ne geldi dostlar? otuz, altmış, doksan. Yani burası otuz, burası altmış derece. Aynı şekilde burasının da altmış derece olduğunu şuradan görebilirim. Sonuçta ben bu kenarı kesip burayı yapıştırmıştım. Bunlar zaten eş üçgenler olduğu için burasının da altmış olduğunu söyleyebilirim. Burası altmış, burası da altmış. O zaman buraya ne kaldı arkadaşlar? Burası da altmış birim. Ve ben şu, şu doğrunun, şu kısmın, şu kenarın on iki birim olduğunu yine aynı şekilde buradan görebiliyorum. O üstünden bir dik indirecek olursak, bakın burası altmış dereceydi. doksanın karşısı on iki ise otuzun karşısı da altı olarak gelecektir. Sonuçta şu O üssünün apsisi orijinden tam olarak on birim uzaklıkta olduğuna göre O üssünün apsisini de on olarak buluruz. Doğru cevabımız C şıkkı olarak gelecektir. İle devam edelim. Dik koordinat düzleminde A B C'de paralel kenarı verilmiştir. A ve D noktalarının koordinatları toplamı kaçtır denilmiş. Şimdi dostlar şeklimize doğru yine bir şöyle bir yakınlaşalım. Bakın şurada bir dörtgen tamamlayalım. Bütün köşeleri birleştirip.
Sonra bu dörtgeni tamamladıktan sonra zaten paralel kenar olduğu için burada eş üçgenlerimizi bulacağız. Uzunlukları yerleştirdikten sonra A ve D'nin koordinatlarını gayet güzel bir şekilde bulabiliriz. Bakın şöyle bir dörtgen tamamladık. Şurası iki. Burası da iki. Zaten tamamı dörtmüş. O zaman ben şuraya şunu diyebilirim. Burası dört. Burası iki. Burası beş ise burası da beş olacaktır. Yani şu parça on. Aynı şekilde bakın şu taradığım iki kısma bakacak olursam paralel kenar oldukları için bu iki kenar birbirine eşittir. Yani şu taradığım iki üçgen birbirine eş gelecektir diyebiliriz arkadaşlar. O halde hani burası dört, burası ondu. Burası dört, burası da on olmak zorunda. Yani şunu söyleyebilirim. Bakın D noktasının y eksenine olan uzaklığı on olduğu için ordinatı düzeltelim. D noktasının x eksenine olan uzaklığı on birim olduğu için ordinatı ondur diyorum. Yani D noktasının koordinatlarını bulmuş olduk. Şimdi ne kaldı? Bakın şurasıyla burası da birbirine eşit olduğu için şu iki üçgen birbirine eş olmak zorunda diyorum. Zaten ben bunları buldum. Yani şöyle düşünün. Tamamı ondu. Burası beş ise şurası da beş. Burası da zaten dört birim. O zaman yine şunu söyleyebilirim. Burası dört birimse burası da beş birimdir. Yani A noktasının y eksenine olan uzaklığı dört ise apsisi eksi dörttür. A noktasında koordinatlarını bulmuş olduk. A ve D'nin koordinatları toplamını istemişti. Yani bu ikisini toplayacak olursak arkadaşlar eksi altı olarak gelecektir. Doğru cevabımıza bakalım. Pardon, özür dilerim. Artı altı olarak gelecektir. Doğru cevabımızı da B şıkkı olarak işaretleyebiliriz. Soru beşe başlayalım. Koordinat düzleminde K L doğrusuna ait K L doğru parçasının uzunluğu otuz altı birimdir. K L doğru parçasının koordinat düzleminin hangi bölgesinde olduğu bilinmemektedir. O noktası orijin olmak üzere O K, O L birbirine dikmiş. Bir P noktamız var, X Y, bir P X Y noktası. Kol üçgeninin kenar ortaylarının kesim noktasıdır. Yani ağırlık merkeziymiş. Bir yazılı sorusunda öğretmen öğrencilere yukarıdaki bilgileri vermiş ve x kare artı y kare toplamının değerini sormuş. Yani P noktasının koordinatlarının kareleri toplamı sorulmuş. Pekala arkadaşlar, bu sorunun çözümüne şu şekilde başlayalım. Bir koordinat sistemi çizelim öncelikle. Ve şu şekilde de bir ne almak istiyorum? Şöyle bir K L doğru parçası alayım. Bakın şöyle O'yu ve L'yi birleştirelim arkadaşlar. Burasının otuz altı birim olduğu söylenmiş. Ve bize de ne demişti? Aslında bunu bu şekilde yaptık. Biraz çirkin olacak ama hadi eksenleri silelim.
O L'nin ve O K'nın dik olduğu söylenmişti. Kenar ortayların kesişim noktası yani ağırlık merkezi P X Y olduğu söylenmiş. Ben buradan kenar ortaydan K L'ye bir doğru çizersem sonuçta ne olacak arkadaşlar? Kenar ortaysa eşit iki parçaya ayıracak. on sekiz on sekiz muhteşem üçlü mantığıyla burası da on sekiz olacaktır. Sonuçta burası ağırlık merkezi ise dostlar burada nasıl bir oran olacak? K'ya iki K oranı olacak. üç K on sekiz ise K altı. O zaman ben şunu söyleyebilirim. Bakın burası on iki birimmiş. Şimdi ben bunu düzgün bir şekilde çizdiğimi düşünecek olursanız hani buranın uzunluğu on iki idi ya. Bu noktada x'e y'ydi. Yani şurası x, burası da y'ye gidecektir. O zaman ben şöyle bir üçgen bulabilirim. Hani bakın burası orijin, burası da P noktası, x'e y. Burası uzunluğu on iki idi. Burası da x ve y. Burası x, burası y olacaktır. Pisagor mantığıyla x kare artı y kareyi de on ikinin karesi yani yüz kırk dört olarak buluruz. Doğru cevabımız B şıkkı. Soru altı ile devam edelim. Dik koordinat düzleminde A O B C dikdörtgeni biçimindeki kağıt C köşesi orijin üzerine gelecek şekilde ok yönünde D doğrusu boyunca katlanıyor. Buna göre B noktasının son konumu olan B üssü noktasının koordinatları toplamı kaçtır demiş bize. Yine şöyle şeklimize doğru yakınlaşalım arkadaşlar. Bakın burası A C'nin apsisi eksi beş ise burası da eksi beş, yani şurası beş birim. B üssünden bir dik indirelim öncelikle aşağıya ve açılarımızı yazalım. Sonuçta bakın burası da beş ise bunu katladığımda buraya denk geleceği için O B üssü de beş olacaktır. Buraya alfa, buraya da beta diyelim. Bu durumda burası beta, burası da alfa olarak gelecektir. Şimdi arkadaşlar ben A D x dersem sonuçta C D tamamı on beşti. Yani buraya on beş eksi x kalacak. Buraya da gelip şu kısmı katladığımız için burası da on beş eksi x olacaktır. Şu A O D üçgeninde Pisagor yapacak olursak x kare artı yirmi beş eşittir on beş eksi x'in karesi iki yüz yirmi beş eksi otuz x artı x kare olarak yazalım. X kareler birbirini götürsün. Eksi otuz x'i sol tarafa, yirmi beşi de sağ tarafa atarsam iki yüz olarak gelecek. X de buradan yirmi bölü üç olarak bulunur. Yani bakın şurası yirmi bölü üç. Burada da yirmi bölü üç yazarsam yirmi beş bölü üç gelecektir. Şimdi benzerlik kullanalım. doksanın gördüğü yirmi beş bölü üç. Burada da doksanın gördüğü beş. Yani şunu üç bölü beş ile çarparsam buraya verecek. Beta'nın gördüğü yirmi bölü üç. üç bölü beş ile çarparsam beta'nın gördüğü dört. Alfanın gördüğü beş. üç bölü beş ile çarparsam alfanın gördüğü üç olacaktır. Demek ki buranın apsisi dört. Ordinatı ise üç. Yani B üssünün yeni koordinatları dörde üç olarak gelecektir. Bize koordinatları toplamı sorulmuştu. O zaman doğru cevabımız C şıkkı.
ile devam edelim. Yeni inşa edilecek bir üniversite yerleşkesine ait arazi analitik düzlemde aşağıdaki gibi modellenmiştir. A B C'de paralel kenarı biçimindeki arazide K ve L noktaları sırasıyla A O B ve B O C üçgensel bölgelerinin ağırlık merkezidir demiş bize. Yerleşkenin K noktasına rektörlük, L noktasına eğitim fakültesi inşa edilecektir. Rektörlük ile eğitim fakültesi arasındaki uzaklık, yani K ve L noktaları arasındaki uzaklığı sormakta bize. K ve L bulundukları üçgenlerin, yani A O B'nin ağırlık merkezi, L de O C B'nin ağırlık merkezi. Şimdi şeklimiz bir paralel kenarda. O halde C'nin koordinatlarını bulalım. Bakın on artı otuz kırk eksi dört ve C noktasının apsisi de kırk yapmalı. O yüzden buraya kırk dört dedim. Aynı şekilde ordinatlar toplamı da eşit olmalı. yirmi altı ile elliyi toplarsak yetmiş altı. O zaman yirmi ile de ancak elli altıyı toplarsam yetmiş altı yapar diyorum. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? <clears throat> O noktasını bulmayalım. Hani şunu kullanmak istiyorum ben. Sonuçta bu ağırlık merkezi ise şuradan çektiğimde eşit iki parça ayıracak. Aynı şekilde L'den de geçecek şekilde O'dan B C'ye bir doğru çizersem bu da buraya iki eşit parça ayıracak. Çünkü kenar ortayların kesişim merkeziydi ağırlık merkezi. O halde buraya iki eşit parça ayırdıysak orta noktadan L'nin, yani şurayı bulalım. kırk dört otuz daha ne yapacaktır arkadaşlar? yetmiş dört. ikiye böldük otuz yedi. elli altı elli daha yüz altı, ikiye böldük elli üç. Ben buranın koordinatlarını buldum. Aynı şekilde A B kenarında orta noktasını bulalım. Eksi dört otuz daha ne yapacaktır? yirmi altı ikiye böldük on üç. yirmi elli daha yetmiş ikiye böldük otuz beş. Şimdi ben şunu kullanmak istemiyorum. Bakın O'yu bulmadım çünkü şunu biliyorum. Ağırlık merkezinden geçiyorsa iki K'ya K. Burada da iki M'e M oranı var. Ben direkt şunu bulacağım arkadaşlar. Bu iki nokta arası uzaklığı bulacak olursam, hani burada ikiye üçlük bir oran var ya. Burada da sonuçta mantık olarak şurada da ikiye üçlük bir oran olacaktır. O halde biz şu iki nokta arası uzaklığı bulalım. Nasıl da iki nokta arası uzaklık arkadaşlar? Apsisler farkı yirmi dört. Apsisler farkının karesi. Ordinatlar farkı nedir arkadaşlar? otuz beş ve elli üç arasındaki fark on sekiz. Ordinatlar farkının karesinin kökü bize bu iki nokta arası uzaklığı verecektir. üç dört beş üçgenin bir katı gibi düşünün. üçün altı katı, dördün altı katı. O zaman üç dört beş mantığıyla beşin altı katı burası otuz gelecektir. Yani şu maviyle çizdiğimiz yer burası otuz birimse ne demiştik arkadaşlar? ikiye üçlük bir oran vardı. Yani şurası da yirmi birim olarak gelmek zorunda. Demek ki rektörlük ile eğitim fakültesi arası uzaklık yirmidir. Doğru cevabımız A şıkkı.
Soru sekiz ile devam edelim. Dik koordinat düzleminde A B C üçgeni verilmiştir. A C C D'ye eşitmiş. C ona sekiz, B eksi K'ya bir olmak üzere üçgenin alanı nedir denilmiş bize arkadaşlar. Bakın şöyle şeklimize doğru yakınlaşalım. Burasının apsisi eksi K, ordinatı ise bir olarak verilmiş. Aynı şekilde C noktasında yazalım. Apsisimiz sekiz, ordinatımız ise sekiz olarak verilmiş. Ayrıca burası bir ikizkenar üçgen olduğu için tabanı dik çektiğimiz için de taban iki eşit parça ayıracaktır. Buraya da A diyelim arkadaşlar. Şimdi sekizden bire yedi birim olduğu için şu parçamıza ne gelecek? yedi eksi A olarak gelecek. Şimdi şunu gösterelim. Bakın şurayı tamamlayacak olursam bakın burada bir benzerlik yapabilirim. Burasının on olduğunu biliyorum. Buranın apsisi eksi K ise uzunluğumuz da K. Şunu yazmak istiyorum. on bölü K eşittir. Bakın on bölü K eşittir A bölü yedi eksi A yazalım. Burada bir çapraz çarpımı yaparsak arkadaşlar yetmiş eksi on A eşittir A çarpı K olarak gelecektir. Hani bu kalsın. Şimdi bizden ne istemişti? Bu üçgenin alanlarını istemişti. Pekala biz bu üçgenin alanlarını şöyle bulalım diyorum. Hani ayrı ayrı iki üçgenin alanı gibi. Önce şu sarıya boyadığımız üçgenin alanının bağlantısını yazalım. Nedir arkadaşlar? Bakın taban iki A. Yüksekliği ise dışarıdan çektiğimizi düşünelim. Yüksekliğimiz nedir arkadaşlar? K birimdir. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden sarı renkli taradığımız üçgenin alanı A çarpı K. Şimdi şu maviyle boyadığımız ikizkenar üçgen alanını yazalım. Taban nedir dostlar? Taban iki A. Yüksekliğimiz zaten on olarak bize verilmişti. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden buradaki üçgenin alanı da on A olarak gelecektir. Yani biz on A artı A K'yı arıyorum. Üstteki bulduğum bağlantıda zaten on A'yı karşıya atarsam bakın bizden istenilen üçgenin alanı on A artı K, on A artı A K yetmiş olarak gelecektir. Demek ki bizim bu üçgenin alanı yetmiş birim karedir. Doğru cevabımız ise E şıkkı olarak gelecektir.